Çıkmış sorunun benzeri bir üçgende alan sorumuz var. Sorumuz şöyle arkadaşlar. 6'yı verdi, 4'ü verdi, 2'yi verdi, x'i verdi. Bir de bize burada bir alan olayı verdi. Diyor ki alan DFC, buna A diyelim. Alan DFC alan EAF'ye eşitmiş. Buradaki alana eşitmiş. Şimdi geliyorsun hemen şu sol taraftaki dörtgene bir isim veriyorsun. Geldim buna B dedim, tamam mı? Şimdi ifademe dikkat et. ABD üçgeni ile BEC üçgeninin alanları ne oldu? Eşit oldu. İkisinin de alanı nedir? Eşittir. İkisi de A artı B. Peki ikisindeki ortak köşe ne? İkisinde de B köşesi ortak, sinüs alan yapıyorum. Bak 1 bölü 2 sinüs B çarpı ABD için konuşuyoruz şu anda. 10 çarpı 2. BEC için işlem yapıyoruz. 1 bölü 2 sinüs B çarpı 4 çarpı 2 artı x diyoruz. 1 bölü 2 sin B'ler birbirini götürür. Bak bu taraf 20 yapar. 4 çarpı 5 olması lazım. X buradan kaç çıkar? X buradan 3 çıkar. Çıkmış sorunun benzeri.